Telefonu ver.
Başlattım. Başlattım.
Gel kızım.
Hı.
Gel annem. Hangi dişin çıkıyor yavrum?
Beşinci diş.
Beşinci dişin mi? Bunda da mı çok heyecanlısın?
Evet. Evet.
İnanmıyorum. Ben sana ne dedim? Büyüme böyle kal demedim mi annem?
Dedin.
Dedim ama sen niye ısrarla büyümeye çalışıyorsun yavrum?
Ama dişim dişim için.
Dişin için mi?
Hı hı.
Yani dişsiz fareye döndün Ecrin. Maşallah. Getir bakalım be.
Çok heyecanlıyım.
Yine mi?
Evet.
Heyecanlanma bak benim elimde titreyebilir. Çekil.
Ay.
Dur. Bak birazcık daha varmış. Heh, hadi. Çıktı. Gözün aydın. Kapat ağzını. Kapat. Kan geliyor. Kapat. Kapat.
Yutuyorum.
Yut.